<laughs> Ay, ne biçim güldüm ya öyle. Ha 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 diye.
Bu soruyu çözebilir misiniz?
Takılarak takılarak. Drop gire gire güldüm vallahi. Drop girdi bana az önce gerçekten.
Ee,
Bu soruyu çözebilir misiniz? Çözelim. Şimdi. Tamam. Bir dakika kontrol ediyorum. Aha bir dakika. Yine bak soruda bir hack var. Unuttum. İlk başımı yapıyorduk. Oradan dokuz, dokuz eksi dokuz bir. iki cevap. Ama iki olur mu? bir. iki cevap.
orası e,
Eksi yedi mi? Hayır bak. İlk başta bölmeyi yapacağız. Bunu ters çevirip çarpacağız. üç bölü üç bir. dokuz eksi iki pardon yedi yani ikisi. dokuz eksi iki yedi. Aynen yedi yedi. Bir dakika yanlış mı yaptım lan? Yanlış mı yaptım? Oha bir dakika nasıl yanlış yaptım? Nasıl yaptım dokuz lan? Dur. üç bir. Ay pardon eksi bir tamam tamam evet dokuz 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 başındaki eksiği kaçırdım. Evet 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 sorry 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 sorry. Hayır bir değil bir değil bir değil cevap dokuz. Hayır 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 tamam tamam şu başındaki eksiği görmedim. Bir an şey diye düşündüm. Eksi bir artı bir gibi düşündüm. O yüzden yedi dedim. <laughs> Ya rezillik.
üç bölü bir. Orası bir çıkar. Cevap yedi.
Nasıl bulduğunu anlatır mısın?
Şimdi e, bunlar sadeleşti.
Yok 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 tamam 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 okey.
Burada bir kaldı. bir ile biri topladım iki.
Ama insanın kafasını karıştırıyor.
dokuzdan iki çıkardım yedi.
Çözerim. Şimdi dokuz eksi üç altı. altı bölü bir bölü üç diyor. bir bölü üç dediği için iki artı bir eşittir üç mü?
Başındaki eksiği göremedim.
Önce bölmeden başla.
üç mü?
Ya ben bilmiyorum ama bilmeden, bölmeden başlayayım.
Cevap üç.
Efendim bu soruyu çözer misiniz?
Tabii dokuz artı bir on
Ay bir dakika ya siz benim kafamı karıştırdınız şu an ya. Ben doğru bir şey yapmıştım. Ters çevirip çarpıyoruz. Ya hayır siz şu an yanlış bir şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar bakın ben başta doğru gittim. üç ile bir bölü üç ters çevirip çarpıyoruz. dokuz çıkıyor. dokuz eksi dokuzdan sıfır. sıfır artı birden de cevap bir çıkması gerekiyor ya. Alo. dokuz falan değil. Evet ya siz niye benim kafamı karıştırdınız ya? Ben dokuz diyorum yarım saattir. Hayır doğru gidiyordum gayet. Tamam.
artı bir on eksi on dokuzu toplarsak eksi bir.
Siz dokuz diyorsunuz.
آه، ستة قسمة ربع طلقي واحد على ثلاثة.
Rezillik ya. <laughs>
لا بيحسبها بالتليفون. آه. ربع شحال يسوى؟
شحال يسوى؟
Ay basit işlemle bu kadar düşünmek utanç verici ya.
Dört buçuk.
dokuzdan üç çıkaracağız. altı. altı bölü üç bölü bir. üç.
Önce bölme işlemini yapacağız. Ee, bölmede ikincisi ters çevriliyor. Yani eksi üç çarpı üç oluyor. dokuz eksi üç, dokuzdan sıfır oluyor.
Yemin ediyorum beşinci sınıf sorusu ya.
Artı birden de bir oluyor.
Ne beşi lan, dördüncü sınıf sorusu falan bu. Basit matematik yani.
Üçü. Ne yapacağız? <laughs> Ben bilmiyorum, matematiğim sıfır.
Sorunun cevabı uğraşmak istemiyorum da sen biliyorsan bana söyle, ben öyle cevaplayayım. <laughs> Şimdi ben bölmenin falan önceliği var mı onları düşünüyorum da.
Dört
Yok herhalde, çarpmanın önceliği vardı. Vallahi çözemedim.
Bu soruyu çözer misin?
Tabii e, önce işlem önceliğine bakmamız lazım. üç mü?
Evet.
Şimdi bir bölü üç. E, önce işlem önceliğine bakıyoruz.
Neyse,
Bölme işlemi var. E, üçün gözükmeyen bir paydası var. E, bir. Genişletemeyiz. E, nasıl yapacağız?
Ne?
Cevabımız?
Cevap bulamadım vallahi.
Terse gidiyor bu.
Genişletemeyiz.
Bölü olduğu için üç çarpı üç.
Arkadaşlar çok kolay soru lütfen.
dokuz, Cevap bir.
Aşırı...
dokuz.
Evet, helal olsun.
Burası altı. Ondan sonra bölüyoruz. Buradan da üç çıkar. dört.
Cevap?
dört.
dört. dört tam bir bölü üç artı bir. Ee, dört, beş, beş tam bölü üç.
Cevap?
Pardon, altı bölü altı tam bölü üç.
Cevabımız bu mu?
Evet.
Yani pek ben lise mezunu olduğum için deneyelim bakalım. dokuz eksi üç bölü altı olacak burası herhalde. Çok karışık biliyor musunuz? Ama altı olacak değil mi?
Bu soruyu çözer misin?
Tabii çözerim. Ee, üç çarpı üç dokuz on eksi bir bence. Ee, üç çarpı üç dokuz on. <laughs> Ben yine aynı çözdüm.
Ama insan evet stres oluyor. Normalde basic bir soru.
dokuz eksi. Ya şimdi burası e, <laughs> tamam. Çarpma olacağı için e, bölmenin önceliği var. E, bir bölü üç ile böldüğümüzde çarpmış oluruz aslında. üç çarpı üç dokuz olur. E, dokuz eksi dokuz sıfır. Burada da bir kaldığı için cevabımız bir.
bir cevap. Tabii üç bölü bir bölü üç. üç ters çeviriyoruz.
Net söyleyeyim, özel ders matematik hocası. Tam ses tonu da özel ders matematik hocası.
üç kere üç dokuz oluyor. dokuz eksi dokuz sıfır artı bir bir.
Diyor. dört. dokuz bölü üç. dokuz. Başka sorun ne olur?
Çözerim de ben hiç anlamıyorum matematik. Aram, aram değil.
Ee, önce işlem önceliği var. Bölme işlemini yapacağız. üç bir bölü üç. Burası bir çıktı. dokuzdan bir çık. Bir dakika. Cevap bir. İşlem önceliğinden dolayı burayı üç buluyoruz. dokuz. Yapamadım ya.
Ay,
Ama emin değilim. Bölme işleminden dolayı e, işlem önceliği kuralı.
doğru Peki bir şey soracağım. Kızın yanlış gidişatla doğru cevabı bulması nasıl? Diyor ki buradan üç buluyoruz, cevap bir. <laughs> Nasıl oldu? Yemin beyni
var. Yani eksi üç, bir bölü üç yapıyoruz. Daha sonra dokuzdan buradaki işlemle burayı çıkarttığımızda zaten sıfır oluyor. Burada da bir var.
Cevap da bir oluyor.
Yani üç bölü bir bölü üç e, ters çevirip çarptığımızda üç kere üçten dokuz, dokuz eksi dokuzdan sıfır artı bir, bir sonuç.
Çözerim abi. Çöz bakalım. Alt, dokuz eksi üç altı. altı bölü. Abi bu dört.
Nasıl buldun?
Abi dokuzdan üçü çıkardım, altı kaldı. E, altı ile de altının e, üç bölü bir, üçün biri, dokuz eksi üç, altı. Yani dokuzu üçe mi böleceğiz burada?
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok